Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Bakalım ilk top kimin olacak? Ve işte ilk gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Kendi ceza alanına yakın oynuyor, hiç riske girmiyor. İyi vurdu. Top geçirmiyor. Harika savunma. O nasıl bir şut? Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kafasıyla vurdu. Allah ne verdiyse savunuyor. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir... Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Havadan vuruş. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Maç şimdi iki iki. Topu sürerek ilerliyor. Oradan golü var. Skor üç iki. Şansını üst taraftan deniyor. Maçı yarıladı. Top ağlarda ve gol. İyi vurdu. Dans eder gibi hareketler yapmaya başladı. Yukarıdan gol peşinde. Rakibi sahasına bekliyor. Meşin hakem kartıyla müdahale etti. Yine alt tarafa doğru. Buzun üzerinden mükemmel bir gol. Maçta son düzlüğe girildi. Her yer top. Gol, gol, gol. Havadan vuruş. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Güzel şut. Şansını kafayla denedi. Ceza sahasına doğru. Çok çift top, büyük top. Direğe çarp- Maçta ekstra süre kullanıldı. Yerden gol arıyor. Allah'tan bu gol ikilik değil. Ters yön özel gücü geldi. Yerden gol peşinde. O kadar kolay değil dedi. Oyuncu tecrübeli hareketlerle süreye oynuyor. Güzel bir kafa vuruşu. Güzel çıkardı. Sihirbaz topu kaybetti. Çok hareketli bir mücadele. Gol! Yok ettiği topu gole çevirdi. Son saniyeler. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel maç sona erdi. Maç bitti.
It's going to be a really special game.
Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.
Vinicius! And what?
İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Ayağının maalesef kendi kalesine gol attı. Şansı durum bir bir. Golü üstten arıyor. Kafa vuruşu geldi. Top direğe çarptı. Kafayla şut çıkardı. Kendi sahası maç iki bir. İyi vurursa gol olur. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Ceza sahasına doğru. Kalesini gole kapadı. Yukarıdan gol peşinde. Kafayla topu uzaklaştırdı. Vurdu ve gol! Çok zevkli bir maç oluyor. Alttan gol amaçlıyor. Boşa özel güç harcap önce direkt sonra gol geldi. Gol geldi gol. Süper bir gol. Golü üstten arıyor. Top ağlarla buluştu. Ceza sahasına doğru. Bu gole şapka çıkar. Bunu da kurtardı. Topu direğin di- O nasıl bir şut? Fark açıldı. Ama süper güçler hal gol. Top ağlarla long kaleci kullanıldı. Artık kalan son kırk beş saniye. Gol gol top filelerde. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Adeta biraz gol gol gol. Ceza sahasına doğru iki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Süper bir gol. Süper güçler hala var. Kafasıyla topu kal ve gol! Golü üstten arıyor. Gol, gol, gol! Harika kurtardı. O nasıl bir şut? Sürekli doksanı görüyor. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Hedefi öncelikli olarak gol yememek. Son on saniye. Kalesinde devleşti. Müthiş karşıladı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maçta son beş saniye. Zıp zıp zıp. İşte son düdük. Bol gollü bir maç oldu.
It's going to be a really special game. Vinicius! And what
İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor. Kafa topu ikide zorlanacak. Maç golle başladı. Şansını üst taraftan deniyor. Buz kaleyle kalesini gole kapadı. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Topu kafasında sektiriyor. Havadan vuruş. Gol! Büyük kafa zamanı. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Topu sürüyor. Yok böyle bir gol. Sürekli doksanı. Bu nasıl gol kendi alır. Maç bol gollü başladı. Kalesini gole kapadı. Yukarıdan gol peşinde. Bu gole şapka çıkar. İşte gol! İşte gol! Bomba kullanıldı. Top ağlarla buluştu. Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir. O nasıl bir şut? Alttan gol ama. Vurdu ve gol! Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Allah'ım gol! İyi vurursa gol olur. kırk beş saniyeyi doldurduk. Maçı neredeyse kopar. Kale büyüdü. Aman Allah'ım, o nasıl bir gol? Harika. Ceza sahasına doğru fileleri havalandırdı. Güzel bir kafa vuruşu. Top dağlara taşlara gitti. Yerden sert vuruş. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Maçın son otuz saniyesi. İşte bu kadar. Süper güçler son saniyeler. Oyuncu küçük kale kullan. Gol, gol, gol. Üstten gol peşi. Yok böyle bir gol. Kendi kalesini yokluyor. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. Vücudunu siper ediyor adeta. Maç bitmek üzere. Topu sürüp gol arayacak. Top geçirmiyor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Sürekli doksanı görüyor. Gol, gol, gol. Artık son düdük bekleniyor. Kafa vuruşu geldi. Hakem son düdüğü çaldı. Garip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. İlk gol geldi. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. İşte gol! İşte gol! Şansını kafayla denedi. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Maça değil sanki kavgaya gelmişler. Skor iki bir. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Akıl dolu bir vuruş. Üstten gol peşinde. Güzel çıkardı. Kalesini mükemmel savunuyor. Oyuncu bayıldı. Ters yön kullanıldı. Örümcek ağlarını temizledi. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Topu kendi direğine çarptırıyor. Güzel bir maç izliyoruz. Alttan gol amaçlıyor. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Direkleri dövüyor. Rakibinin altından gol tam doksana taktı. Topu sürüyor. Ceza sahasına doğru. O nasıl bir şut? Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Beraberlik ve gol! Her yer top. Şimdi ne olacak? Güzel şut. Direk. İyi vurursa gol olur. Top bombaya döndü. Top büyüdü. Gol! Maçta son düzlüğe gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Topu doksana astı. Süper güçler hala var. Ağları deldi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Topu sekti. Kaleci yerini aldı. İyi kurtardı. Yerden gol arıyor. Çok kritik saniye. Gol, gol, gol. Güçleri top kocaman oldu. Rakibinin altından gol peşinde. Kafayla şut çıkardı. Maçta son anlar. Ceza düdükle birlikte maç bitiyor.